Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Bedwars'ta en sağlam yatağı yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Beklemeden videomuza geçelim. İlk önce yan base'i kıracağım ki bana zorluk çıkartmasın. O bana gelecek çünkü biliyorum. Tamamdır. Bunu kırdık. Şöyle kıralım. Elmamızı yiyelim. Hayır hayır. Ah be. Tamam, bunu öldürdük. Şu anda bir orta yol yapıyor. Yapma. Yapma onu, yapma. O buraya geliyor mu? Geliyor, orta toplanmış. Vermeyeceğim ona. İstemiyorum almasını. Attı üstüne ki attı ya. Sandığa attı. 8 tane zümrüt kasmak ne kadar zor olabilir ki yani? Ne kadar? Ananı tövbe.
Garibanın yüzü gülür mü?
Atacak aşağı bak. Ya vallahi ayıp ya. 6 tane zümrüdümüz oldu arkadaşlar. Önünü yine obsidyen yapacağız. Elmasa gidelim arkadaşlar. Biraz buz basalım. Ölmeyelim bari de. Almış zümrütleri ya. Allah kahretsin. Aha, almamış. Obsidyen yaptık. Üstüne su ekleyeceğiz. Kestik mi? Kestik. Tamam. Böyle koysak her tarafa gidiyor mu? Gidiyor. Çok güzel. Bir tane de buraya. Tamam. Şimdi etrafını kapatacağız. Bir tane fazla almışız bu arada su. Şimdi buraları da kapatalım. Tamam, var ya, yanlış yapıyor da olabilirim ama bir şey olmaz. Fazlasında zarar yok. End taşı da alalım. Şöyle eşit yapmaya çalışalım. Oğlum çok kötü oldu ya. Bu niye böyle oldu? Neyse. Önemli olan sağlamlığı arkadaşlar. İşlevi önemli olan. <clears throat> Buraları kırıp end taşı yapalım buraları. Bu yine yandan gelebilir bu arada. Biz ona karşı bir önlem alalım arkadaşlar. Ha şurada zaten. Ha, ateş topusu var. Kaçtık. Ateş topusu bu arada. <laughs> Ateş topusu. Bu arada yay alalım. Görünmezlik içmiş. Aha, burada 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 burada. Kesmemiz lazım, kesmemiz lazım. Kesti bizi. Kıramaz, kıramaz, kıramaz. Gel buraya. Hayır, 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 hayır. Heh, git, git, git. <laughs> Ender Pearl attı. Ender Pearl attı arkadaşlar. Oo, baksanıza buraya kadar gelmiş.
Yan beze gidelim, onun demirlerini alalım. Bu ne ya? Bir stek çıktı. Oh. Sonra da kurtuldum, düşüyordum. Geliyor, duydum bu arada. Ya belliydi ya. Tüh. Neyse arkadaşlar biz de gidip onu kıralım. Yatağı nerede bunun? Hiç kesmeyeceğim onu. İzine gitmesini istemiyorum. Tamam, düştü o. Kırdık yatağını, çok iyi. Keseriz bence ya. Bir dakika, görünmezlik kız. O da mı içti? Yok. İçti, o da içti. O da içti arkadaşlar. <laughs> Allah. Ama hayır ya, golem koydu. Öleceğiz. Fall damage olduk. Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Bugünkü videomuz biraz kısa oldu. Çünkü bugün hastanedeydim, biraz işlerim vardı. Bugünlük de böyle olsun, idare edin arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.